İstanbul seni hapsetmiş.
Oha, oha, oha.
Bir saatte iki kilo veriyoruz. Bu ter antrenmanı çok fazla yetenek gerektiren bir şey değil. Keyif almaya çalışın. Amaç belli. Çok üzmez. Gerekli kiloyu verince bırakınız. Aslında burada verdiğimiz kalıcı bir kilo değil. Vücuttaki su ve ödemi atıyoruz sadece. Yani siz de kendinizi denemek için bunu yaparsanız benden çok daha fazla kilo bile verebilirsiniz. Her zaman denemeyiniz. Biraz da lapa vuralım. Petleri de biraz da övdükten sonra en son kilomu fotoğraf olarak bırakacağım.
Tebrikler, bunu da başarı.